Necmettin Erbakan'ın Başbakan, Tansu Çiller'in Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı olduğu 28 Şubat 1997'de yapılan Milli Güvenlik Kurulu toplantısı sonucu açıklanan kararla başlayan 28 Şubat darbesinin üzerinden tam 27 yıl geçti. AK Parti Düzce İl Başkan Yardımcısı ve İnsan Hakları Başkanı Nurullah Veli, postmodern darbe olarak nitelenen 28 Şubat'ın 27. yıl dolayısıyla AK Parti Düzce İl Başkanlığı'nda bir basın açıklaması gerçekleştirdi. Düzenlenen basın açıklamasına AK Parti Kadın Kolları Başkanı Avukat Şule Nur Kubilay Yılmaz ve teşkilat mensupları katıldı. İl Başkan Yardımcısı İnsan Hakları Başkanı Nurullah Veli yaptığı açıklamada 27 yıl önce gerçekleştirilen 28 Şubat'ın vesayet ideolojisinin elinde rehin tutmak, insanlık onuruna, akıl ve mantık ilkelerine deli gömleği giydirmek üzere gerçekleştirildiğini vurguladı. Veli, darbecilerin 1000 yıl sürecek yaklaşımıyla savundukları bu girişimin 10 yıl bile sürememesinin vesayetçilerin hukuksuzluğunun ve kirli hesaplarının net bir göstergesi olduğunu ifade etti. 28 Şubat darbe sürecinde yaşananlara dikkat çeken AK Parti İnsan Hakları Başkanı Nurullah Veli açıklamasına şöyle devam etti.
Değerli basın mensupları, kıymetli hazirun, 28 Şubat postmodern darbe basın açıklaması için buradayız. 27 yıl önce silahlı junta tarafından sözde irtica tehdidiyle bütün bir ülkeyi çevrelemeye çalışmak, toplumun çeşitli kesimlerini vesayet ideolojisinin elinde rehin tutmak, insanlık onuruna, akıl ve mantık ilkelerine deli gömleği giydirmek üzere gerçekleştirilen 28 Şubat darbesi insanlık tarihine kara bir leke olarak geçmiştir. Failleri tarafından 1000 yıl sürecek yaklaşımı ile savunulan bu karanlık girişimin değil 1000, 10 yıl bile sürememiş olması vesayetçilerin hukuksuzluğunun kirli hesaplarının net bir göstergesidir. İslami kimliğe duydukları derin öfkeyi sistematik ve kanun dışı vahşi bir militarist dayatma ile dışa vuran darbeciler aldıkları antidemokratik MGK kararları ile dönemin iktidarına darbe vurmuşlardı. Yaşanan darbe süreciyle birlikte İslami kimliğe sahip olan toplumun büyük bir kesimi türlü yollarla kısıtlandı. Genç kızlar üniversitelere başörtüleriyle giremedi. Kılık kıyafetleri nedeniyle gençler eğitim haklarından mahkum bırakılarak ikna odaları eliyle inançlarından vazgeçmeye zorlandılar. Katsayı adaletsizliğiyle gençlerin istedikleri okulda eğitim almalarının önü kapatıldı. Kamu görevlileri eşleri başörtülü olduğu için fişlendi. Siyasi görüş ve inancından dolayı insanların çalışma, eğitim, ibadet, düşünce ve ifade özgürlükleri gibi temel hakları engellendi. Ülkesi için, milleti için çalışan ve üreten sermaye dahi yeşil sermaye adı altında kategorize edildi, ötekileştirildi.
28 Şubat'ta siyasete, demokrasiye ve insan haklarına balans ayarı vermeye çalışanlar aziz milletimiz tarafından kısa sürede balans ayarına uğradılar. Türkiye'ye sözde ayar vermeye kalkan, milletimizin elinden geleceğini, haklarını ve huzurunu alan karanlık darbe dönemleri, milletimizin 15 Temmuz gecesi verdiği mücadele ile bir daha yaşanmamak üzere tarihe gömüldü. Milletimizden aldığımız güç ve tarihin bize yüklediği sorumluluk ile millet iradesini egemen kılma, büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa etme mücadelemize kararlılıkla devam ediyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılında Türkiye yüzyılı yolunda daha emin adımlarla yürüyor, 21 yıldır her şartta ve koşulda darbeler karşısında yanımızda olan milletimize şükranlarımızı sunuyoruz. AK Parti İnsan Hakları Başkanlığı.